Evet, sınav başlangıç yerimiz burası. İlk önce 25 metre geri geri geleceğiz. Gelelim Bülent abi. Arkadaşlar aracın sağ tarafı sarı çizgiye, sol tarafı da soldaki sarı çizgiye kesinlikle değmeyecek. Araçta romorkta. İleri alma hakkımız 25 metrede kesinlikle yok. Evet, dümdüz geri geri geliyoruz. Nereye kadar? Dubai'ye kadar. Yeterli. Yeterli. Sol sinyalle kalkıyoruz. Hemen kalktığımız gibi sağ sinyali verip istediğimiz mesafede durabiliyoruz. 25 metreyi yaptıktan sonra şimdi dubaların arasına alacağız. 25 metre geri geri gelirken kesinlikle hamle hakkımız yok. İleri alayım, sarı çizgiye basacaktım, al ileri alayım falan yok kesinlikle. Tek hakla, tek seferde geri geleceğiz. Ama dubaların arasına alırken bir kere ileri alma hakkımız var. Nasıl? Diğer şeride atladıktan sonra. Romorklu kafayı kesinlikle fazla yamultmuyoruz. Dengeyi kaybetmiyoruz. Çok güzel geliyoruz. Nerede sıkışırsak bir kere ileri alma hakkımız var artık. Nereye kadar sıkışırsak hiç sıkıntı yok. İstediğiniz yerde, istediğiniz zaman ileri alma hakkınızı kullanabilirsiniz. Evet, öğrencimiz tek seferde maşallah girebiliyor. İyi bir eğitimden sonra ilk sefer geldiğinde yapamıyordu ama acemiliğini kırdı. Bravo. Evet, az önce bir video çekmiştik. Bu video, yani bu güzergahı tamamladıktan sonra diğer videomuzun geçerli. Güzergaha çıkıyoruz buradan. Sol sinyali bakıp güzergaha çıkıyoruz. Kalkıyoruz.
Düz gidiyorum.
Evet. Sol sinyalin üzerinde kalabilir. Burada bir dur tabelamız var. Dur tabelasında araç yok ise çok ince bir şekilde kontrolü çıkabiliriz. Karşı yola geçeceğiz. Sağ taraf serbest. Sol sinyalle beraber sol şeritten devam ediyoruz. Sağ şerit yukarıdan gelen araçlar için ayrılmış. Daha sonradan yolumuzu aldıktan sonra sağa atabiliriz kendimizi. Bu güzergah 4 sol, 1 U dönüşü ve 2 sağdan oluşuyor. Sırasıyla söylüyorum bunları. Işıklara kadar dümdüz devam ediyoruz. Kesik kesik çizgilerde sollama yapabiliriz ama devamlı çizgilerde sollama yapmak, şerit değiştirmek yasak. Bir. İkincisi kavşak var. Kavşakta kesinlikle araç var ise yol veriyoruz. Yaya var ise yaya geçmeden önce yol veriyoruz. Omuz bakışı yaparak dümdüz ışıklara kadar devam ediyoruz. Siz acemi şoförü yargısı görmüyorsunuz. Direksiyon nasıl tutulur, nasıl edilir önemli değil bunlar.
Tamam.
Vitesiniz önemli değil. Hızda çok aşırı süratli de olmadığı sürece sıkıntı yok, gidebilirsiniz. Ama biz sürekli sürekli sağ şeridi kullanalım. Sollama yapmak serbest, sol şeritten gitmek serbest. Ama sağ taraf müsaitse hemen sağa alacağız kendimizi. Evet, hiç durmadan ışıklara kadar devam ediyoruz.
Arkadaşlar biri sinyal kırmızı kart. Unutmayın. Bir sinyali unuttuğunuz zaman da komisyon sizi direkt aşağı indirir. Direksiyon nereye dönecekse oraya sinyal vereceğiz.
Şimdi sol yapıyoruz.
Evet. Yine sağ şeritte kalalım. Zaten sola geçemeyiz. Devamlı çizgi var. Sağ şeritte kalıyoruz. Sağdan ana yola gideceğiz. Çıkacağız.
Soldan.
Evet, işte soldan ana yola çıkacağız. Şimdi buralara gelirken kesinlikle ışıklara dikkat edelim. Yeşil yanıyor olabilir. Yeşilden geçelim diye hız yaparsınız. Tam geçerken aracın kafası sarı denk gelir. Sarıda geçmek de bir kırmızı hatadır.
Kaldı.
Evet. Onun için duracakmış vaziyette. Yani ışıkları görerek duracakmış vaziyette geçmemiz.
Kontrollüyüz.
Kontrolü geçeceğiz. Bazı kanunlar kırmızı kart, bazı kurallar çiğnersek sarı kart. Mesela devamlı çizgide şerit değiştirirsek sarı kart. Bir üstop sarı kart. İki üstoptan kırmızı kart. Ama bir devamlı çizgi çiğnedik. Devamlı çizgide şerit değiştirdik. Sarı kart. Bir de üstop ettirdik. İkinci sarı kart. Gene kırmızı kart gösterebilir.
Futbol maçı gibi.
Evet. Işıklardan sola döndük. İkinci ışıklara kadar dümdüz devam ediyoruz.
İki ışıktan sol yapacağız o zaman.
Evet. iki ışıktan sol yapacağız. Şimdi buranın hız sınırı, ana yolun hız sınırı 70. 70'e kadar bizden ulaşmamızı istiyorlar. Sollama yapabilirsin. Diyelim ki sağ şeritten gidiyoruz. Önümüzdeki ışıklardan sola döneceğiz ya biz.
Evet.
Işıklara gelmeden önce sağımızda ve solumuzda şeridini seç tabelaları var. İşte şu tabelalardan bahsediyorum.
Evet.
Solda ve sağda. Bu tabelalarda diyelim ki sağ şeritteyiz. Kendimizi sol şeride alacağız.
Ha, döneceğimiz için.
Döneceğimiz için sol şeridini seçeceğiz. Nereye kadar şeride geçmemiz, sol şeride geçmemiz lazım?
Işıklar.
Işıklara yakın kesik kesik çizgiler bitiyor.
Ha.
Devamlı çizgi başlıyor. Devamlı çizgide şerit değiştiremeyeceğimiz için evet bir sarı kart diyebiliriz.
Buralara kadar gelmemiz lazım.
Onun için buradan kesik devamlı çizgiye gelmeden sola geçmemiz lazım. Evet, yeşil ışık yanıyor. Bakın direkt sarı yandı. Bu ikinci solumuz. Dönüşlerde hangi şeritte isek o şeride dönüyoruz. Yani biz şu an ışıklarda bekliyoruz. Sol şeritte karşı yola geçeceğiz. Kesinlikle açıktan alıp sağ şeride geçmek yok. Sol şeritteysek sol şeride, daha sonradan sağ sinyali verip sağ şeride.
Ha, soldan sağa girmeyeceğiz yani.
Evet.
O da mı sarı kart?
Sarı kart. Zaten kural olarak şöyle mantıklı düşünmek lazım. Karşıdan gelen araçlar için sağ şerit ayarlanmış.
Evet.
Zaten direkt istikameti sağ şeride gidiyor. Onun için biz şeridimizden döneceğiz. Evet, sol şeritten sol şeride döndük. Her zaman müsaitse hiç acelemiz yok. Sağa atabiliriz kendimizi. Şimdi buradan giderken sınavda güzergah kalabalık olacak. Sağ şeritten giderken soldaki taksi araçları, B sınıfları yavaş gidebiliriz. Kesinlikle sağdan sollamayalım. Burası üçüncü dönüşümüz. Karaman Kalıcı Kodları yazan yer.
Sol.
Evet, üçüncü sola dönüşümüz. Dediğim gibi ilk dört tane sol yapacağız. Daha sonra bir U dönüşü, iki tane sağ sırasıyla söylüyorum. Üçüncü solumuzu yaptık. Hemen önümüzdeki kavşaktan dördüncü ve son solumuzu yapacağız. Yine sağ şeritte kalalım. Hiç sol sol uğraşmayalım. Sağ şeritte kalalım. Kavşağa hangi şeritten girersek o şeritten devam edeceğiz.
Buradan sola dönüyor.